Bu videomuzda yeni kukla eklemeyi ve dekorları değiştirmeyi öğreneceğiz. Sahnemize yeni kukla eklemek için sağ alt taraftaki kukla ayarları bölümünde olan kedi kafası şeklinde bir simgemiz var. Bu kedi kafası simgesi bir kukla seç düğmemiz. Hatta bakın bunun üzerine daha geldiğimde ismi yanında beliriyor ve yukarıya doğru da bir çubuk açılıyor. Bu yukarıdaki çubukta da bazı düğmeler var ama bunları daha sonra ayrı bir videoda anlatacağım. Biz bu aşağıdaki büyük kedi kafası simgesine tıkladığımız zaman bir sürü sahneye ekleyebileceğimiz kuklalar çıkıyor. Mesela hemen ilk çıkan kuklalardan elma kuklasını tıklayayım ve sahneye bir elma eklendi. Bu şekilde sağ alt köşedeki bu kedi kafası simgesi bir kukla seç düğmemiz. Bu düğmeye tıklayarak yeni kuklalar ekleyebiliriz. Burada bir sürü kukla var dediğim gibi ve ilk sayfada hepsi birlikte geliyor. Buradan seçmesi eğer zor olursa üst tarafta gruplar ayrıldığını göreceksiniz. Hayvan kuklaları, insan kuklaları, müzik kuklaları gibi. Buradaki grup düğmelerine tıklayarak belli gruptaki kuklaları görüntü edebilirsiniz. Ya da sol en üst tarafta ismiyle aratabileceğiniz bir arama çubuğu var. Bu arama çubuğuna kuklanızın ismini biliyorsanız ismini yazarak da aratabilirsiniz. Burada tabi isimler İngilizce olarak belirlenmiş. Mesela key İngilizce'de anahtar demek. Ben buraya key diye arama çubuğuna yazdığımda içinde key kelimesi geçen veya key ile ilgili kuklalar gelecektir. Evet, anahtar kuklamın da geldiğini burada görüyorum. Anahtar kuklasına tıklayarak sahneye bir de anahtar ekleyebiliyorum. Bu şekilde istediğimiz kadar kukla ekleyebiliyoruz sahnemize. Eğer bir kuklayı kullanmaktan daha sonra vazgeçtiyseniz, beğenmediyseniz alt tarafta kuklaların küçük simgeleri var. Bu simgelerin üzerine tıkladığınız zaman sağ üst köşesinde bir çöp kutusu işareti beliriyor. Bu çöp kutusu işaretine tıklarsanız o kukla silinir, sahneden kalkar. Mesela ben şu an elma kuklasını kaldırmak istedim. Çöp kutusuna tıklıyorum ve sahneden kaldırıyorum. Bir de sahnemizin arka plan dekoru var. Şu an beyaz düz bir zemin. En alt ve en sağ köşede bu sefer bir fotoğraf karesi simgesi var. Bu simgeyi geldiğiniz zaman bir dekor seç diye bu simgenin ismini göreceksiniz. Bu düğme bir dekor seç düğmemiz. Bu düğmeye bastığımız zaman da bir sürü dekor seçeneği gelecek. Mesela ben bunlardan basketbol 1 yazan dekoru tıklayayım ve sahnemin arka planının bir basketbol sahası olarak değiştiğini görüyorum. Kuklalarım önde, arkadaki sahne basketbol sahnesi olarak, basketbol sahası olarak değişti. Buradaki bir dekor seç düğmesini tıklayıp içindeki farklı dekorlardan istediğinizi kullanabilirsiniz.
Şimdi sıra sizde. Bir kukla seç düğmesini tıklayarak sahnenize yeni kuklalar ekleyin. Ve bir dekor seç düğmesini tıklayarak da sahnenizin dekorunu değiştirin. Burada hayal gücünüzü kullanabilirsiniz. Mesela şöyle düşünebilirsiniz. Acaba hangi dekorda hangi kuklalar bulunabilir? Örneğin kuklalar içinde bir büyücü kuklası var. Acaba bu büyücü nasıl bir ortamda olabilir? Hangi dekorda bulunabilir? Hangi kuklaların hangi dekorlarla iyi uyacağını tahmin etmeye çalışabilirsiniz. Bu şekilde sahnenize yeni kuklalar ekleyin ve sahnenizin dekorunu değiştirin.